Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Daiso'dayız. Daiso ne Aysu?
Daiso ev eşyaları.
E, genel olarak işte ev eşyaları. Aslında Japonya'da yüz yenci olarak geçiyor. Her şey var. Türkiye'deki eskiden bir milyoncu olarak gibi şeyler. Gel yavaştan bir girelim, ondan sonra konuşalım.
Evet. Ben de saçımı kestirdim.
<laughs> Evet, Aysu saçını kestirdi.
Evet.
Biz buraya neden geldik Aysu?
Ev alışverişi için.
Evet, yeni evimize taşındık arkadaşlar. Sizin için zaman biraz değişiyor.
Evet.
Bir önden bir arkadan videolar geliyor ama e, biz yeni evimize taşındık. Yani bu evde yaklaşık minimum üç ay kalacağız. O yüzden burada bakacağız, hani evimize işte uzatma kablosu lazım, priz lazım.
Evet.
Çünkü Türkiye'de kullandığımız prizler bize uymuyor şu anda.
Genel olarak yıkama şeyleri lazım.
Evet, o yüzden şimdi bakacağız böyle en uçtan başlayarak neler lazım diye.
Saçımı göstereyim mi başlamadan önce?
Hı.
Belki görmek isterler.
Evet.
Arkası böyle.
Hı hı. Evet, dön bakalım. Aysu'nun saçı böyle arkadaşlar. Bir tane bak.
Evet.
Şu tip bir şey almamız lazım.
Ben, ben bakayım, benim iki elim de boş.
Ee, bu ne biliyor musun? Askı için. Bu deprem şeyi aslında.
Ha.
Ama bu şimdi bizim evimizde askı yok. Aa bak şurada şeyler de var. Daha ucuz. Aa bak şu olur. Bu olabilir.
Ama bu ne kadar ki?
O bin yen sanırım.
Ama çok kıyafet alacağız ya.
bin yen iki yüz elli lira falan yapıyor. Alabiliriz aslında. Ee, şu bakalım bir tane.
Çok kıyafet alacağız.
Şimdi onu geri yerine koy. Hepsi mi düştü?
Nereden?
Tamam, oraya bırak bir tane.
Ah.
Oraya bırak.
Bu zaten en uzunu diye asmamışlar herhalde.
Heh. O direkt yere mi geliyordu acaba? Çünkü yaklaşık iki metrelik falan lazım bize. Bak mesela şu yüz on beşten işte yüz doksana çıkıyormuş. Ee, bunu böyle arkadaşlar şey yapacağım. Şöyle bir duvarın köşesinden bir duvarın köşesine koyup askı gibi yapacağım.
Aa bak.
Çünkü evimizde askı yok. O ne?
Dolabın önünü kapatmak için.
Nereye kullanacağız ki bunu?
Yani belki belki bir gün ileride işimize yarar diye düşündüm.
Ee, şunlardan lazım. Bak şu şeyler var ya. Şu kaç, bunun boyu neymiş? Ee, iki yüz seksen santim. Bize o lazım bir tane.
O olur anca.
Başka bulamazsak şey, çünkü o duvar uzun. O normalde depremde bir tane şeyleri engellemek için. Aha, sallanmayı engellemek için.
Sallanma mı?
Bakalım. Buralarda işimize yarayacak ne var başka? Figür videosu yok bu sefer arkadaşlar. Üzüldünüz mü? Bu sefer figür yok. Bugün, bugün size şişe göstereceğim.
Bu sefer ev alışverişi.
Buyurun. Kaç yen bu şişe? Bu şişe kaç yen mesela?
Burası yüz yenci diye geldik ama yüz yenci değil.
Yok. Yani yüz yen mesela, bu yüz yendir büyük ihtimalle fiyat yazmıyorsa. Mesela şu iki yüz yen.
Ee, bu fiyat yazmıyorsa herhalde yüz yen.
Hı hı. Genel olarak öyle.
O boya fırçaları, tornavidalar, alyans setleri. Ulan geçen çok aradım bak. Şundan çok aradım geçen. Şu setten lazım bana. Ondan da bir alırız. Aysu'nun yeni saçları. Merhaba Aysu ve yeni saçları.
Merhaba. <laughs>
Şimdi siz bu videoyu izleyeceksiniz. Ondan sonra birkaç tane Aysu'yu eski saçıyla izleyeceksiniz falan filan.
Evet, öyle değişik şeyler olacak.
Gel. Uzatma kablosu lazım bize. Ee, priz.
Burada mı vardır yoksa şeyde mi vardır leke çıkarıcı? Bu arada bize şöyle bir şey de lazım. Bundan.
O ne bir tane? Ha evet. Ama o da o en çirkinini buldun ha bula bula.
Hayır, örnek veriyorum.
Aha. Neden lazım anlatmak ister misin?
<laughs> Ya duvara ben askı asmak için böyle askılı kaldım.
Çift taraflı bantlı olanlardan.
Evet, şunlardan şundan da alayım. üç yüz yenmiş.
Ben de, peki ben ne dedim? Duvara as dedim değil mi?
Evet, yok tahta vardı, tahtaya as dedi.
Heh, tahtaya as dedim.
Duvara asma dedi. Çok güzelmiş. Ama <laughs> ben duvara astım.
Aysu duvara astı.
Bu da yapıştırıcı inanılmaz çok sıkı olduğu için ben de kendi çantamı astığım için duvarla beraber düştü. Yani duvarla beraber derken duvarın boyasıyla beraber. Boyası tutmadı yani.
Yani yapıştırıcı çıkmadı, boyası çıktı. Ve o yüzden biraz şey oldu. Burada bunlar ne? Tuvalet ha, havlu tutucu. Ha.
Aa bak, sandalyenin altına asmak için.
Evet, sandalyenin altı ayağı için.
Evet.
Ha bak şunlardan işte duvara şey yaptı. Bunlardan almak lazım. Bunlar güçlü tutuyor arkadaşlar. Bayağı güçlü tutuyor.
Hayatımda bu kadar sıkı tutan bir şey görmedim.
Bayağı bak iki kilo falan tutuyor. Ya bu tutuyor da şey tutmuyor. Yani duvarın boyası tutmuyor.
Duvar tutmuyor. Bununla ilgili sıkıntımız yok. Onların hepsi tutuyor.
Mutfak malzemeleri. Bu arada Japonya'daki makaslar ne kesiyor ya.
Evet.
Japonya'daki makaslar arkadaşlar, yemin ediyorum öyle bir makas yok ya. Hani al Zoro'ya ver, yapsın sana Santorio öyle yani. İnanılmaz iyi.
Oha, terliğe bak.
<laughs> Ev terliğimiz var. Ben de bunu beğendim bak.
Evet, terlik. Evet.
Buna bak Aysu, bunu görmüyorsun. Poposu var.
Girdim ki ben onunla. Aynı terliğe baktık ikimiz de zaten.
Ee, uzatma kabloları nerede? Pipet var. Pipete ihtiyacımız var mı?
Bence pipetlik bir şeyimiz yok. Her şeyi dışarıdan aldığımız için.
Pe- peçeteler var. Bu arada arkadaşlar bayağıdır aslında biz Japonya'dayız. Bak burada şeyler var. Taraklar falan. Geçen tarak soruyordum.
Aldım ya. Şu an tarağım güzel ama daha iyi bir tarak alabilirim. Ama yo, aslında benim kendi tarağım.
Ayna soruyordum bir tane bak ayna.
Ha evet. Ayna lazım şu an.
Bunlar ayna. Şunlar ayna.
Aa bak şu üç yüz yenmiş şu bak.
O ayna. Alabiliriz onu.
Benim de telefon tutacağı yeri var. Makyaj yaparken telefonumu koyabilirim.
Ayna. Onu alabiliriz.
Ben çünkü makyaj yaparken internetteki makyajları deniyorum.
Şöyle bir
Aa gel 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 gel. Allah için kaç yen bu? Fiyatı yazmıyorsa yüz yendir.
İstiyorum.
Aysu'nun malzemelerine bak. Gel.
Ya bu ya hiç.
Burada şeyler var.
Çift taraflı bant mı yok?
Bu arada arkadaşlar ben de ayağıma şey aldım.
Yara bandı.
Ayakkabı.
Ayakkabı.
Bu arada Aysu'nun saçını yaklaşık bin T L gibi fiyata keseriz Türk lirasıyla.
Evet.
Yani Türkiye'dekinden aşağı yukarı aynı oldu.
Ve ya şöyle söyleyeyim.
Hatta pahalı bir yerden daha iyi, daha şey oldu ve iyi bir yerde kestirdik yani göreceli olarak.
Evet, iyi mi? Hani belki saçım iyi olmuştur, kötü olmuştur arasını bilemeyeceğim ama kadın keserken çok iyi kesti.
Yok, güzel olmuş, güzel. Of, bu, bu, bu ihtiyaç, bu, bu daha, o, o daha iyi.
Ya böyle ıslak mendil ya hiç. Ya böyle ıslak mendil ya hiç. Yani.
Ondan sonra bak as Aysu sana bunu alayım.
Ama nasıl? Şunlar mı? <gasps> Evet.
Sana bunu alayım.
Aa, bunu istiyorum bunu.
Tam onu alayım.
Bunu gerçekten mi istiyorum?
Harbiden alayım çünkü ya alayım.
Peki böyle çubuk, mesela yalandan çubukla yedim diye yalan söylerim.
Evde kaş. E tam onu al, ben de bunu alayım. Shiba Inu'yu alayım.
Aa, tamam. Çok mantıklı. <gasps> Çok mantıklı.
Oh, şu ayak masaj şeyi mi?
Peki bu ne?
Ee, şey kapak gibi bir şey.
Burasını asıyoruz da bu ne? Kawaii durmasın masal ha?
Hayır, burada da var. Akmaması için herhalde. Akınca üstüne aksın diye emin olamadım.
Aa, yüz yen üç tane diş fırçası.
Alırız, bakarız. Burada diş fırçaları ucuz gene. Gel. Priz kısmı nerede acaba? Priz. Aha çekecek.
Bekle.
Aha tahta çekecek.
Bekle.
Aha bunda bu lazım arkadaşlar.
Peki bu ne?
Ayak ayakkabı için ayakkabının şekli bozulmasın diye.
Oo. Ha.
Sen bekle diye neye bekle diyorsun? Bakayım neye bekle diyorsun?
Ha.
Ya tabii bir sürü aldık onlardan. Sen de bir şey yok.
Bu arada çantamı göstereyim mi? Şöyle ve böyle.
Sen de al benim çantamı göster.
Böyle şeyler var.
Sen de al benim çantamı göster.
Dante'nin boyu çok uzun.
Arkadaşlar boy uzunluğu demişken ayakkabı konusunda bir şey demek istiyorum. Japonya'da bana göre ayak yok.
Şunu alalım.
Ayakkabı yok. Alırız. Japonya'da bana göre şey yok arkadaşlar.
Ya Dante'nin ayak numarasını big size'a koymuşlar ama çok bir şey değişmedi.
Ve şöyle bir şey.
Türkiye'de de öyle zaten.
yirmi dokuz otuz numara oluyor benim ayağım ve burada yok arkadaşlar.
Evet. Ay çok hani kısıtlı ayakkabılar da var.
Şu an şun, şu, şu lazım, şundan bir alayım deneyeyim. yüz yense bir tane. Hani ya of, bunu ne yapacağım bir tane?
Tamam, bana da bu lazım. Bilmiyorum.
Topuğum ağrıyordu. Şu an yeni ayakkabı aldık. Şu an iyiyim. Aa, çantaya bak ne kadar güzelmiş.
Oo evet, battal boy. İyi.
Günahı ne onun?
Bunun günahı neye bakalım, günahın ne senin? beş yüz yani.
beş yüz yen. Okey.
Günah da iyi yani. Ah.
Of arkadaşlar. Bunlar lazım mı?
<gasps> Bunu istiyorum.
Ha bak bu şey aksesuar case.
En azından şirin şeyler gösterip, evet. En azından şirin şeyler gösterip şu an ortamı canlandırıyorum.
Bunlar kartlar.
Bak resim koymak için.
Hı hı.
Senin vesikalığını koyup basayım mı?
De- dedemin vesikalığını koyacağım.
<laughs> Hayır, sen, seninkini koyacağım.
Dedemin vesikalığını koyacağım.
Ya.
Şurada kırtasiye eşyaları.
Şunlar ne kadar çok merak ettim. Çünkü bu bana lazım. iki yüz yirmi yen.
yüz yendir bir tane, iki yüz yendir. Alırız, bunda sıkıntı yok.
Çünkü şey bu ya. Yüzümü yıkarken toka taksam da saçım önüme geliyor. Bu onu engelliyor.
Şimdi bir araba alacağız ve birazdan alışveriş yapacağız arkadaşlar. Ama ben uzatmaları falan görüyorum. Ha, burada uzatmalar falan. Şimdi bir araba alalım. Ondan sonra buraya geri gelelim. Tamam. O yeni evimizdeki ilk video şeyi.
Evet.
Hadi bakalım neler aldık gösterelim.
Neler aldık tanıtalım artık.
Öncelikle demin işte videoda gösterdiğim boruyu aldım, koydum. Onu birazdan gösteririm size nasıl yaptığımı unutmazsam.
Evet.
Neler aldığımızı gösterelim. Fiyatları da göstereceğim, şaşıracaksınız.
Evet. E, bulamadım.
Fiş için de mi? Ne aldık? Hadi ürün ürün ver.
Evet. Ürün zaten hepsinin üstünde etiketi var. Şimdi ilk bu elime geldi. Ee, böyle e, bir şey. Ne bir şey bu?
Bu böyle açılıyor. İşte böyle şey gibi oluyor.
Evet. Şurada takma yeri var. Kutu.
Kapağı da oluyor. Bunu böyle kirli sepeti veya temiz sepeti olarak düşündük.
Evet.
Hani ondan sonra arkadaşlar çekecek ve tahta çekecek.
Evet ki sopa.
Ben çünkü plastikleri sürekli kırıyorum.
Güzel bence.
O yüzden tahta çekecek aldık.
Bence gayet güzel. Ondan sonra e, lif yani.
Lif. Normal lif. Ve yüz yendi bu. Yani yirmi beş lira.
Evet yani
Çekecek de e, çekecek iki yüz yen elli lira. E, kutuda üç yüz yendi arkadaşlar. Yaklaşık yetmiş beş lira gibi bir fiyatı var.
aynen. Şöyle kalem kutusu aldık bir şeylere koymak için.
yüz yen.
Şeffaf olduğu için gözükmüyor olabilir.
Size dediğim ayakkabı altlığını aldık ama denemedim daha. Benim topuğum acı ve onun için bir ayakkabı altlığı aldık.
Evet.
Denemedim daha, deneyeceğim. Şu an yeni bir ayakkabı almıştım bu videodan önce. E, bugün aldım da. Tam deneme imkanım olmadı. Yarın e, gezerken deneyeceğim bakalım nasıl olmuş.
Evet. Yorumunu yaparsın.
Sorarsanız, sorarsanız yorumlarım. Önce yeni ayakkabımı deneyeceğim ama.
Bant aldık böyle.
Bant aldık şöyle yüz yen.
Gene yüz yene bir makas aldık.
Makas.
Çünkü makas gerekli. Uzatma kablosu aldık böyle.
Uzatma kablosu aldık birkaç tane gerekli uzatma kablosu.
Evet.
Bu kaç yenmiş? Böyle e, bir metrelik uzatma kablosu iki yüz yen. Çünkü tam bilgisayarımızı koyduğumuz yerde, burası bilgisayarımızı koyduğumuz masa, burada şey yok.
Evet.
E, kablo yok, fiş yok, priz yok.
Ee, fiş yok. Bu evde fiş az.
Çok az priz var yani. Çok, her odada iki tane priz var yani. O da aynı yerde böyle ikili şekilde.
Böyle yapıştırıcı aldık. Bunlardan birkaç tane aldık.
Evet, yüz yen bunlar.
Evet, bunlar üstünde fiyat yazmıyorsa yüz yendi.
Hı hı. At at. Bir tane versene o poşeti komple bana. Çok fazla ürün olduğu için bitmeyecek. O yüzden ben size böyle hemen hızlı hızlı göstereyim.
Evet.
Şunu videoda göstermiştik. Ee,
Evet, e, sushi çubuğu.
yemek çubuğu tarzı. Şöyle, bu arada fiyat söylemiyorsak yüz yen. O yüzden haberiniz olsun. Ee, duvar askısı, duvar askısı, Aysu'ya aldığımız şöyle bir kaşık.
<laughs> Evet.
Bir tane daha Japon yapıştırıcısı. Bir tane daha böyle sushi şeyi, e, hashi diyebileceğimiz şey. Böyle bir Aysu'ya ayna. Bunu açsana bir tane, bir bak.
Evet. Aa, evet, bunu açayım bakayım çünkü bu evde boydan ayna ya da normal ayna yok.
Bu, bir tane ayna var, o da tuvalette. Onda da ışık yok orada da.
Aa, çok tatlı. Ay, ş- e, şöyle bayağı güzel bu arada böyle. Böyle gayet. Beğendim. Şöyle burası da bunu takarım. Heh, böyle.
Hı.
Hey, çok tatlı oldu.
Böyle. Yani şöyle şurada da bir şöyle bir telefon tutacağı var şöyle. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Yani çok böyle aşırı kaliteli bir şey değil ama en azından işe yarar. Katlanıyorum böyle. Ha, şu, bu şeyi de varmış. Okey. Böyle ayarı da var.
Ya makyaj makyaj yapmaya bana yeter yani.
Kullanırsın. Makyaj yapmaya yeter. Makyaj süngeri temizleyici.
Evet. Ya o gerek. Zaten bu, bu tür şeyleri ben almışımdır.
Şöyle bir tarak.
O da benim. <laughs>
Bir böcek ilacı, çünkü biz oturduğumuz il Chiba ilindeyiz arkadaşlar.
Evet.
Ee, hani şöyle bir şey. Türkiye'de göremeyeceğiniz kadar tamamen farklı yaratıklar var bunda. Böcek demiyorum. Bugün bir arı gördüm.
Cidden.
Ev sahibiyle konuşuyorduk. Ev kapının önünde konuşuyoruz ve şöyle bir arı gördüm arkadaşlar. Boydan boya böyle.
Bu arada şaka değil. Bu boyda böcekler çok fazla var ve böcekler renk renk. Beyaz renk böcek gördüm.
Evet. İnı kırmızı fosforlu böyle var.
Kırmızı renk parlayan. Fosforlu falan bayağı değişik böcekler var ve korunmak lazım yani.
O yüzden bunu aldım. Bir yere görürsem sıkarım diye.
Ve burada evde üç dört çeşit böcek ilacı var.
Evet. Yani böyle bir yapıştırıcı, epoksi yapıştırıcı, tırnak makası.
Yani gerçekten.
Buradaki tırnak makasları çok keskin.
Evet.
Buradaki makaslar da çok keskin. Ondan sonra bu ne bir tane?
Aruş.
Bu ruj e, ne kadar? yüz, iki yüz yenmiş. Bunu bilmiyorum.
Aynen.
Bu nasıl acaba? Bu arada Japonya'daki makyaj malzemeleri biz çok ucuza da aldık.
Bu şey. Evet.
Çok iyi çıkıyor.
Şöyle söyleyeyim. iki yüz, iki yüz T L olması lazım. iki yüz T L'den daha düşük de olabilir. Far paleti aldım. İnanılmaz güzel. Yani alakasız.
Şöyle bir buçuk metre e, uzatma kablosu. Bu, bu çiftli ama.
Gene.
Bir tane kalem. Bunlar yüz yen, yani yirmi beş lira gibi düşünebilirsiniz. E, bu ne? Çift taraflı bant. Yine yirmi beş lira.
Evet.
E, bu ne? Ha, böyle bir post-it, bunu yakındaki videolarda göreceksiniz. İkili cımbız, çünkü e, kıl dönmesi falan oluyor ve benim şurada bir tane kaşım çıkıyor.
Dante'nin kaşları yumuşak da genellikle bir tane random özgürlüğünü özgürlüğünü ilan eden bir kaş hep aynı yerde çıkıyor.
Bir tane. Hep aynı yerde. Şurada. Yani diken gibi ve ben böyle elim gelince böyle oyuyorum orayı tırnağımla.
Diken gibi.
İnanılmaz rahatsız ediyor beni.
Evet.
Aysu'ya böyle bir
<laughs> Şey, e, yüzümü yıkarken saçlarımı geriye çekeyim diye.
takardım ama çok terliyim.
<laughs> Evet.
Ya o bak yüz yene o kadar şey aldık. yüz yene aldığına bakar mısınız ya?
Ya ama bu lazım ya. Buna bu lazım.
Bir tane daha böyle kalem aldım. Bu arada umarım netliyordur. Bu kameraya çok güveniyorum ben. Bu kameraya çok para verdim. Ee, şöyle bir şey, uçak bileti, Japonya'ya gelirkenki uçak biletimiz kadar parayı ben bu kameraya verdim.
Evet.
Ben bu kamerayı kapatıp evde unutsam, Türkiye'de unutsam bile ben Japonya'dayken bu kameranın beni çekmesi lazım.
Evet.
Yani ben bu kameraya o kadar şey yapıyorum.
<laughs>
Böyle bir e, şey, duct tape tarzı, hani böyle içinde kumaş olan bantlardan.
Gördüğünüz gibi büyük ihtimal üstünde şirin şeyler yoksa benim e, Dante'nindir.
Aysu'nun lifi. Şöyle Aysu'nun lifi.
O benim olduğu belli.
Ee, bir tane daha şöyle uzatma kablosu bir buçuk metre.
<laughs>
Çünkü lazım. Ee, evde çünkü hiç priz yok. Şöyle bir tane daha post-it. Diğer post-itler olmazsa diye bunu aldım. Ondan sonra şu bence çok güzel bir icat. Ne olduğunu anlatmak ister misin?
Evet, bu bu saçınızı kuruturken e, elinizin elinizde bir şey varsa ya da elinizdeki yağ falan bulaşmasın diye elinize takıyorsunuz. Bir yandan da kurutma makinesiyle böyle böyle.
Ta, hiç hiç onunla alakası yok.
Niye burada onu gösteriyor?
Tamam ama hiç o elindeki yağ falan değil. Bir yandan bu ne saçındaki nemi emiyor.
Hayır, onu, onu, o belli zaten, havlu gibi nememecek.
Tamam. Tamam. Bir yandan bu işte havlu görevi görüyor. Bir yandan da kuruyor.
Ama şöyle bir şey var. Ben makyajdan sonra saçımı yapıyorum. Elimdeki şey bulaşmaz böylece ve bu çok önemli. Bu mesela pompon purili.
Lisanslı pompon purili şey.
Evet.
Ya şu Türkiye'de arkadaşlar şu bak bok gibi şey böyle, yani küfür ettiğim için kusura bakmayın da. Yani ya hayır.
Bok gibi değil.
Ya bu değerli bir şey değil yani teknik olarak ama üzerinde pompon puri olduğu için ve hani harbiden Sanrio etiketli falan filan.
Ama poşet neredeyse. Evet, neredeyse poşet. Tabii canım, lisanslı yani.
Lisanslı ürün. Çünkü Japonya'da lisanssız bir ürün olamıyor. Ve üç yüz yani yetmiş beş lira. Sırf şu Türkiye'de üzerinde lisans var diye oldu sana bin lira olmuş oluyor.
Evet. Bu da bunu niçin aldık? Masamızda çok fazla ıvır zıvır var. Yani benim makyaj malzemelerim var. Bunu koymak için aldık.
Bir tane daha kablo.
Ee, kablolar çok var çünkü çok lazım kablo.
Ee, bir tane şöyle çoklayıcı.
<laughs>
Bu çoklayıcı çok güzel. Bunu çok sevdim.
Evet.
Bu çok iyi bir çoklayıcı. Şöyle. Hani buradan takıyorsunuz. Buradan burada iki tane, burada iki tane, burada da bir tane çıkışı var. Ee, çok işe yarayacak diye düşünüyorum. Ondan sonra böyle bir streç film. Ee, bir tane daha Japon yapıştırıcı. Japonya'da Japon yapıştırıcı demiyoruz tabii. Siren Like Lady diyorlar arkadaşlar.
Biz de Türkiye'de Japon yapacağız ve çift taraflı ben.
Ee, ha yok, bu elektrik bandı.
Ha evet.
İki kabloyu ucuca takarsam, çünkü takmam gerekecek, yetişmeyecek. O bantlayacağım ki çıkmasın diye.
Ya sözünü kesiyorum. Japonya'daki prizlerin ucu full demir.
Evet.
Yani bizim yarıya kadar plastik yarısı demir ya. Burada Bir şey yani evet.
Full ucu demir. Yani tuttuğun kısım gene plastik de o giren elektrik, e, elektriğe giren kısım var ya, priz kısmı.
Me-
Türkiye'de bakın uç kısmı metal, o iki tane çıkıntının dibi plastik kaplıdır. Burada full metal olduğu için şöyle, yani görebiliyor musunuz bilmiyorum.
ya mesela
Bundan daha iyi görürsünüz. Şöyle. E, o yüzden böyle fişi çekerken elektrik çarpması çok fazla oluyor burada. Bize daha olmadı.
bir de evet. Ben de geçen yapıyordum. Elim alışmış Türkiye'deki prizlere, o plastik ya.
Avuçlayıp tutuyordu.
Tutup böyle o plastik demir yerinden tutup çekecektim. Dante uyardı işte.
Evet, kızdım biraz. Bir tane maket bıçağı ve bu da yüz yen.
Ne ara oldu onu sepete ekledin hiç görmedim.
Ee, bir de şöyle bardak aldım. Bu da yüz yen arkadaşlar. dört tane yarım litrelik bardak. Hani yıkar yıkar kullanın, plastik bardak ama zaten içtiğim şey su yani. Evde çok içecek bir şeyimiz yok. Şöyle bir de çift taraflı bant aldım.
Küçük.
Ee, bu neymiş? Ha, böyle bir tane daha çift taraflı bant. Çift taraflı bant çünkü arkadaşlar e, Temu kutu, kutu açılışı videosundan da sürekli çift taraflı bant çıkıyor, hatırlıyor musunuz?
Çok lazım bir şey. Hmm. <laughs> Dante ve çift taraflı bant sevdası.
Ama ama çift taraflı bant çok işe yaramıyor mu?
Evet.
Çok kullanıyoruz ve evet ve çok işe yarıyor arkadaşlar.
Ben alalım dedim hatta. Evet.
Şimdi buraya bu videodan sonra priz çekeceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet. Yeni seçimle yeni video ama bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum.
Evet. Yani bilmiyorum, erken, yani yarın da yayınlanabilir. Bugüne göre yayın yarın da yayınlanabilir. Bir hafta sonra da yayınlanabilir. Çünkü sık sık video çekiyoruz. Yani her gün video çekiyoruz. Her gün bazen iki video çekiyoruz. Videoları bir de hani şöyle bir şey. Mesela iki gün arka arkaya e, şeye gidiyoruz. Hobby Off'a gidiyoruz ama ben onu iki, iki gün arka arkaya koymuyorum ki. Yani sıkıcı olmasın diye araya başka video. Pokemon Center videosu koyuyorum falan filan.
Evet. Bu arada çok sadece makyaj malzemeleriyle, malzemesiyle ilgili bilgi vereceğim.
E,
Makyaj yerine malzemeleri ucuz alıyoruz demiştik ya. yirmi beş liraya kalem aldım. Göz şeyi için, kalemi için. yirmi beş liraya aldım. Ondan sonra pudra vardı, onu yüz liraya falan aldım. Ve şöyle söyleyeyim, çok iyi marka.
evet.
Hani hatta e, Canmake diye, evet, Japon e, makyaj videolarına bakıyordum.
Can Maki.
Hepsinde aynı markayı kullanıyorlar. Bir gururlandım yani.
Şunu bir övsene. Aysu sabahtan beri bunu övüyor arkadaşlar.
Ha ya, bu dünyanın en iyi güneş kremi olabilir.
Bu arada reklam değil.
Şöyle bir şey. <laughs> Reklam reklam değildir.
Yani Japonya'dan bize reklam verecek varsa merhaba.
Bu ten renginizi açıyormuş. Hem makyaj bazı olarak kullanabiliyor musunuz? Hem de şuradaki böceğe baksana.
<laughs> Oha.
<laughs> Hem de ee, e, gözenek tıkamıyor yani, yağlı ciltler için çok uygun ve cidden sürüyorum ve anında demiyor. Su gibi bir şey. Normalde yapış yapış güneş kremleri olur ya, bunda hiç öyle bir şey yok.
Peki böceği gördün, niye korkmadın? Çünkü çünkü evin dışında arkadaşlar.
Çünkü camın dışında. Evin içinde olsaydı şu an çığlık atarak kaçmıştım bu arada.
Evet, kocaman şöyle bir Yani ne bileyim kabuto tarzı bir şey. Google'a yazın kabuto diye.
Ya geçen gün sevdiğim çizer eline böcek almış, böceği seviyordu.
Kabutops.
Onlar da ayrı bir kafa ya.
Onlara ne deniyor ya? Böyle bok böceği tarzı bir şey deniyor.
Savaştırıyorlar böyle.
Aynen savaştırıyor bayağı bildiğin Pokemon gibi.
Oyunlarda da var.
Neyse.
Evet. Neyse.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Çok sıcak. Klimamız var ama klima yetmiyor.
Evet.
Eve ikinci klima takılacak. Ev sahibiyle konuştuk. Ee, videoların gelmesi de ara ara gecikiyor olabilir. Yani bizim zamanımızda, sizin zamanınızda gecikiyor mu bilmiyorum. Çünkü şu anki yeni evimizde bir internet sıkıntısı var. Çözeceğiz umarım.
Evet.
Bize teşekkürler. Ee, bu tip videoları desteklemek istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Yani herhangi bir maddi destek yapmanıza gerek yok. Ee, şey yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Onun dışında da tabii ki maddi olarak destekte bulunmak istiyorsanız da Süper Chat.
Süper Chat bizim çok işimize yarar.
Evet. Çok işimize yarıyor. Ee, güzel oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Bay bay.
Bye bye.
Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın da kötü bir bitirme olabilir mi?
Evet. Bence bir daha yap.
Kalmayın sağlıcakla.